Yanaş, yanaş, yanaş. Üç, iki, bir.
Sürpriz!
Sürpriz!
Ne güzel yapmışsınız böyle her yeri.
Ya zahmet etmişsiniz ya.
Kardeşim.
Tebrik ederim. Çok sağ ol. Ee,
Vay be. Sonunda beni amca yapıyorsun ha.
tebrik ederim Miran.
Sağ olasın Zeynep. Tebrikler Reyyan.
Sağ ol. Ee, benden mini ufak bir hediye. Yani zahmet ettin. İlk hediyemiz bizim bu.
Çok teşekkürler Zeynep.
Ne demek, güle güle giysin. Miran bak. Çok güzel, çok sağ ol.
Aa, bu da amcasından.
Biraz, biraz sağ ol. Çok konuşmasın diye mi bu?
Yok, yok da öyle çok sessiz bir çocuk da beklemiyorum sizden.
E, babaya çekerse mecbur.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Sizde.
Siz de. E, sizin nasıl haberiniz oldu? Ben de annemlere yeni dedim.
Ya o şöyle oldu, o... Hani o, o akşam doktoru götürdüm ya. Yolda biraz sıkıştırdım. Baktım bazı sorulara cevap vermiyor. Bir de kapıda dedi ya böyle hani detayları eşin sana açıklar dedim tamam.
Bu kesin delirtmiştir kadını.
İşte ona inanırım. Hadi geçelim masaya. Mis gibi kahvaltı hazırladık. Olur olur, vallahi çok güzel olmuş her şey.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.